Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft son sürüm nasıl indirilir bunu göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha çok bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk önce yapmanız gerekenler size vermiş olduğum açıklama kısmındaki linki tabi şu şekilde alacaksınız. Şeylerimiz var. Hemen açıklama kısmına bıraktığım bir arkadaşımın kanalına abone olacaksınız arkadaşlar. Ve Discord sunucumuza gelip link kanalına girip linki alacaksınız arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl 1.16.3 nasıl oynanır bunu göstereceğim. Ve nasıl indirilir bunu göstereceğim. Haydi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere görmüş olduğunuz gibi, ekranda görmüş olduğunuz gibi size link kanalından gittiğiniz zaman böyle bir şey gelecek ekrana. Buradan hemen download'a basıyorsunuz. Yaklaşık 3 MB zaten. Şu şekilde şöyle bir link vereceğim sizlere arkadaşlar. Java 8'i indireceksiniz. Buradan buna basacaksınız. Ve bu ile inecek arkadaşlar. Sonra kaydet diyeceksiniz. Bunu kuracaksınız. Ben şimdi kurmayacağım. Bir hata oluşabilir. Siz bunu kurun. Kesinlikle virüs yok. İki dosyada da yani bunları tarayabilirsiniz de bunları yapın. Sonra Minecraft'ı sağ tıklayarak klasörü ayıkla diyoruz. Klasörü ayıkla dedikten sonra geliyor işte böyle. Sonra buna basıyoruz arkadaşlar. Sonra Minecraft Alper Efe. Burada bunu okuyabilirsiniz. Eğer benim anlattığım şekli beğenmezseniz arkadaşlar buradan okuyup yapabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Buradan hemen Minecraft Launcher'a basıyoruz. Bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar birkaç günden beri video atmıyorum. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Yani çekecek içerik bulamıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz geç atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 1.16.4, hatta son sürümünü bile getirmişler buraya. Buna basıyoruz arkadaşlar. Siz de şurada ufak bir ayar yapacağım. Şunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, şunu açmazsanız hata verebilir oyununuz. Buna yes diyoruz. Save profile diyoruz. Play diyoruz. Ve kesinlikle ama kesinlikle açılıyor. Açılmazsa yorumlarda ve Discord sunucumuzda bize bilgilendirebilirsiniz. Size yardımcı olabiliriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Dediğim aşamaları yaparsanız linki alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.